Öksürük, nefes darlığı, burun tıkanıklığı, çocuklar ve yetişkinlerde sağlığı etkileyen semptomlar. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Hakan Çakır, öksürüğün nedenlerini ve tedavi yöntemlerini anlattı.
Yani çoğu hastalık öksürükle gelebiliyor. Özellikle bizi korkutanlar kuru vasıfta değil de daha çok yaş balgamlı olan öksürükler. İşte çocuk bir şey yiyorken bir anda başlayan tıkayıcı tarzda öksürükler ya da morarmaya sebep olabilecek, tıkanmaya sebep olabilecek, gece uykudan uyandıran ya da öksürük sonrası kusmaya sebep olan öksürükler bize şiddetli öksürük düşündürüyor. Bunlar altta yatan bir şey var mı diye değerlendirmeyi hak ediyorlar.
Öksürüğün çocuklarda tedavisini anlatan Doktor Çakır, genellikle üst solunum yoluna bağlı gelişen öksürüklerde burun temizliğinin önemine değindi.
Bu soru çünkü öksürüklerin çoğu neredeyse evde tedavi edilebilecek öksürükler oluyor. Genellikle çünkü üst solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı oluyorlar. Bu durumlarda çocuk yaşından bağımsız olarak yani burun temizliği çok önemli. Çocuğun burnunun açık olması gerekiyor. Özellikle küçük çocuklarda, emen çocuklarda burun açık olmazsa emmesi, beslenmesi de bozulabileceği için bütün ailelere öncelikle burun temizliği öneriyoruz. Onun haricinde bol sıvı tüketme, emen çocuklarda emmesine devam etme ve sıcak şeyler içilebilir. Evdeki çaylar ne olduğu önemli değil. Önemli olan sıcak olsun, çocuğu rahatlatsın. Bir de bal öneriyoruz biz 1 yaşından büyük çocuklarda. Onun çalışmaları var. Öksürüğü azalttığına, öksürüğü yumuşattığına dair bu şekilde önerilerimiz olabiliyor. Ama öksürük tabii ki şiddetlenirse, bunlara rağmen hani kötüleşirse, az önce konuştuğumuz şeyler olursa o zaman tabii muayenede görüyoruz.
Öksürüklerin çoğunun ilaçsız geçebildiğini söyleyen Doktor Çakır, enfeksiyona bağlı öksürüklerde nefes darlığına dikkat çekti.
Şimdi şöyle, çoğu öksürük aslında kendi kendini sınırlıyor. Özellikle viral gribal enfeksiyonlardan sonra postviral öksürük dediğimiz böyle enfeksiyon sonrası bir aya, bazen 6 haftaya kadar, 1,5 aya kadar uzayan öksürükler olabiliyor. Önemli olan burada alarm bulguları. Az önce bahsettiğim işte tıkayıcı öksürükler, morarmaya sebep olan, kusmaya sebep olan öksürükler, solunum sıkıntısı yapan, yani çocukta öksürük var ama aynı zamanda çok hızlı soluk alıp veriyor. Nefes darlığı çekiyor. Bu gibi şeyler ekleniyorsa o zaman bakmak gerekiyor. Ondan sonra nefes alırken böyle iç çeken, burun kanadı solunumu yapan, burnunu açıp kapatır böyle çocuklar zatürre ya da bronşiolit oldukları zaman. Öyle şeyler fark ediyorlarsa görmek gerekiyor. Yani emmesi bozulan, kötü görünen çocuğa bakmak gerekiyor. Aksi halde böyle tek tük olan, kuru vasıfta, gıcık şeklinde olan öksürükler 1-1,5 aya kadar takip edebiliyoruz onları.